Merhaba arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle 3. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Tuna Matbaacılık Yayınları Maddeyi Tanıyalım Soruları ve Cevapları sayfa 78 ve 79'u işleyeceğiz. Merak ediyorum. Soru. Etrafımıza baktığımızda farklı özelliklere sahip birçok madde görebiliriz. Kar, su, kaya ve su buharı maddenin hangi hallerine örnek olarak verilebilir? Cevap. Kar katı maddelere, su sıvı maddelere, kaya katı maddelere ve su buharı gaz halindeki maddelere örnek olarak verilebilir. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından bize yazabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemizi aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.